Ben size vasiyet ediyorum vefatından evvel. Usikum bis salati, beş vakit namaz ve birril valideyn, ana babaya itaat ve ma melekete imanukum. Ellerinizin sahip olduğu köle, cariye. Şimdiki işte bakıcı oluyor, hizmetçi oluyor, yanında çalışan oluyor, işçi oluyor. Şimdi kölelik, cariyelik genel manada yoksa da bunlara iyi davranacaksın. Ya şimdi ne bileyim ben ya. Yedirdiğinden yedir, içirdiğinden içir, giydirdiğinden giyindir. Buhari hadisinde. Kim işçisine bunu yapıyor ya? Nerede Müslüman kaldı ya? Gidiyor cami yaptırıyor anamın hayratı için. Gidiyor köprü yaptırıyor babamın hayratı için. Oradan yanında çalıştırdığının ücretini vermiyor ya. Senin ananın babanın ruhuna hayrat gider mi kardeşim ya? Sen burada kul hakkı var. Önce işçinin teri kurumadan onu vereceksin. Sonra asgari ücret. Niye asgari ücretten veriyorsun kardeşim? Ben şu kadar da bunu veriyorum, şunu veriyorum, şu kadar da hayır yapıyorum. Yapma o hayırları kardeşim. Buna senin vermen mecburiyeti olan asgari ücretin iki bin dört yüz ise ver ona beş bin. Al de ki iki bin altı yüz de benden. O iki bin altı yüzü de hayratına ananın babanın ruhuna gönder. Cami dolu, çeşme dolu. Sen dışarıda hayrat yapayım, gösteriş yapayım, bilmem kim oğlu kimin bilmem nenin yazdırayım diye. Ne yani? Yanında çalıştırdığını, e ben hakkını veriyorum, ücretini veriyorum. E niye? Hükümetin mecbur ettiği ücreti veriyorsun. Hükümetin mecbur ettiği ücretine geçinebilir mi bu? Dört kişi izliyor demin haberlerde. Üç bin lirayla geçinmeye çalışıyor. Nasıl geçinecek kiradaki ya? Elektrik, su, doğalgaz faturası zaten iki bin kafadan gitti kirayla ya. Bodrum'da otursan bin liradan aşağı kalmadı. bin beş yüzden aşağı kalmadı ya. Ya nasıl bu insan geçinecek ya dört kişi? Ya ne vicdansızlık ya. Ama maalesef Müslüman iş adamları, namazlı abdestli, hacı efendiler, senede beş kere ömreye gidiyorum diyor. Uçağı var, yatı var, katı var, adalar var, modalar var. Kaç kişi çalışıyor bence? Bir, bir kişi. Kaç lira ücret veriyorsun? Asgari ücretten. El insaf vel vicdan ya. Asgari ücretten bu adam geçinir mi ya? Yazık ya. Bu adam sana mesai harcar ya. En büyük hayır. Yap onun maaşını dört bin, beş bin. Asgari ücret üzerine ne koyarsan ben buna mecbur değildim. Hayrıma yapıyorum dersin en azından. O zaman gör bakalım anan baban cehennemdeyse hemen cennete çıkar. Müslüman öldüyse yani. Samimi söylüyorum. E dua edecek adam da. Diyecek ki hiçbir fabrikada böyle vermiyorlar. Allah razı olsun. Tek anamı babamın ruhuna bir Fatiha ya. Vah vah vah.